Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu. Kanalımıza hoş geldiniz saygıdeğer gönül dostlarım. Sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Hatırımız olan, bana dua eden ve beni yalnız bırakmayan, güzel enerjiler gönderen sevgili değerli ailem. Bugün kendimi biraz daha iyi hissediyorum ve inşallah bu süreçte benimle beraber hastaneye giden, şifa bekleyen, dertli olan, kederli olan, elemli olan, tüm darda olan kullarımıza da Yüce Rabbim Ya Şafi ismi hürmetine şifalar nasip etsin. Selamet kapıları, hayırlı kapılar açmayı nasip etsin. Bugün Muharrem'in onuncu günü ve inşallah Rabbim dualarımızı, niyetlerimizi, hacetlerimizi kabul buyursun sevgili güzel arkadaşlar. Bugün ben sizler için kahvemi içtim ve de sizlerin enerjisiyle fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa tamamen ona özel olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Kanalımıza abone olun, niyetimize dahil olun sevgili güzel arkadaşlar, eril ve dişiller. Kendinize uyarlayarak baz alın. Size uymuyorsa da lütfen bunu bana yazmayın, evrene gönderin. Güzel enerjilerle, güzel sinerjilerle buluşalım. Doğru değil mi sevgili güzel gönül dostlarım? Bakalım bugün telveler bizlere neler fısıldayacak. Evet sevgili güzel arkadaşım. Biraz burada düşünen bir bayan çıktı. Yani e, böyle içi içini kemiriyor. Tam şurada sıkıntı ayağının altında. Şüpheler var. Aklında bu evliliğinle ilgili olsa gerek. Çünkü kolektife baz aldık. Bireysel değil falım. Sanki aldatılıyor muyum? İhanet mi var? Böyle yoğun bir vesvese, yoğun bir düşünce içerisine girmişsin. Ve gerçekten enerjini de bu düşüncelerle düşürmüş olduğunu görüyorum. Uykuların kaçıyor, kendini iyi bir enerjide hissetmiyorsun ve lütfen enerjini kontrol altına alman gerekiyor. Çünkü neden biliyor musun? Bu evlilikse şayet düşündüğün gibi değil sevgili arkadaşım. Yani bir aldatma, bir ihanet ben burada hissedemedim duru görü enerjimle. Ve aldatılıyor muyum, ihanet var mı, yoğun bir vesveseye girmişsin ama böyle bir düşünce yok. Karşı taraf biraz ketumlaşmış, bir adım senden uzaklaşmış gibi dursa da gerçekten buradaki sorun işi ve ailesi. Çünkü bir olumsuz haber almış, bir haftadır veya da bir aydır veya da bir gündür veya da bir saattir sana bu şekilde davranıyor ki sen bu kadar yoğun bir kuşku, vesveseye girmişsin, haklısın. Ama bunun da e, işin aslı astarını öğreneceksin sevgili arkadaşım. Aldatılma olduğunu hissetmiyorum kesinlikle. Sadece enerjini kontrol altına al ve böyle bir şey yok. Kendinizle alakalı Bir hedefiniz var bakın sevgili arkadaşım, kendinizle alakalı bir hedefiniz var. Her noktada tamamen hedeflerini sorguluyorsun, başarı istiyorsun, maddi güç istiyorsun. Aslında sabır etmişsin, hayırlı yolların açılmaya başlamış. Yani ben fincanı açmadan neye niyet aldıysan, ne düşündüysen ve hedefinle ilgili, aşkınla ilgili, evliliğinle ilgili ben burada kolektif baktığım için ama burada sabır ettiğin noktan her ne ise de şayet yolların selamet kapın açılmaya başlamış. Bundan güzel müjdeli bir haber var mı sevgili arkadaşım? Ve e, büyük bir başarı görüyorum. Büyük bir başarı elde edeceksin. Yani burada bir ticaret veya da burada kendin bir işverensen veya da burada herhangi bir sektörde de olabilir. Bakın ama bu dönem, bu bir hafta ve on güne biraz dikkat edin. Ee, bir haksız rekabet var burada. Haksız bir rekabetten B ve A harfi net yansımış. Bir de burada yansıyan Ü harfi ve L harfi, bir de T harfi var. Bakın haksız yere bir rekabete çekileceksiniz ve bu rekabetten doğacak sıkıntılar olabilir. Biraz canınızı sıkacak bazı konular, bazı iftira, bazı yalan yanlış, bazen böyle tam iyi bir başarı elde edeceksindir. Belki bir terfi alacaksındır. Belki de bir konuyla ilgili kendini tam ispatlayacaksındır ki birileri arkandan böyle bir yalan yanlış konuşma yapabilir. Çünkü ben burada bir sıkıntı enerjisi hissettim. Allah da korusun enerji vampirlerinden, şeytanın vesvesesinden, şeytanın oyunlarından korusun. Ama gerçekten e, burada bir rekabet var. Haksız yere doğan bir rekabetten bunlar olabilir. Lütfen kendini iyi savun, sakin de kal, öfkeyle bir anda hareket etme. Böyle bir uyarıyı da lütfen e, ciddiye al derim açıkçası. Sen öfkeyle bir anda yakar yıkarsan tamamen haklı çıkartırsın. Haklıyken haksız duruma düşebilirsin diyor. Bu ara e, aklında planladıklarım var. Mesela bir konuşma yapmak istiyorsundur. Veya da bir başvuru yapmak istiyorsundur. Veya da kendinle ilgili bir evinde ya da home office gibi bir tarz bir şeyler mi düşünüyorsun? Yani kendinle ilgili burada bir konuşma yapacaksan, bir görüşme yapacaksan, bir müracaatın varsa, burada bir şeyler kendi adına başlatmak istiyorsan artı olarak dönecek. Yani başvuru da yapsan ya da yaptıysan da şayet pürüzsüz bir, temiz bir haber alacaksın. Bu da yaklaşık burada net çıkan bir on sekiz rakamı olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Evet, e, sağlık olarak bacak, bel ve kalça, kalp, göğüs kısımlarına lütfen bu dönem dikkat edin. Hani burada ciddi bir e, tetiklemeler olmayacak ama biraz enerjini düşün, düşürebilir, biraz seni böyle zorlayabilir. Bu dönem sağlık olarak bel, bacak, kalça, e, göğüsle alakalı biraz dikkat et. Çünkü neden? Bunlar geçmişin yoğun stresleri, geçmişin Aşırı düşünceleri ve gerçekten de üzerinizde e, böyle biraz sizi sıkıntıya sokabilir ama böyle kalıcı bir şey değil. İlgilenirseniz kendinizle kesinlikle hiçbir şey kalıcı değildir. Gönderenin hatırına diyelim. Geçmişi çok istiyorsun. Geçmişte bir şeylerle yüzleşmek istiyorsun sevgili arkadaşım. Bu neyi biliyor musun? Zaten yeni bir sayfa açacaksın ama geçmişle ilgili. Bak, geçmişle ilgili yüzleşmek istiyorsun. Şöyle bir durum var. Ahtı vefa dediğimiz bir durum var ya. İlahi sistem sizin hayatınızı mahveden, sizi zora, paranıza, kul hakkınıza, iyi niyetinize, bu yakın, uzak, eski partner, eski eş olsun hiç fark etmez. Bakın bu durumla ilgili tamamen sistem sizin önünüze, ayağınızın dibine getirecek. Bunun yanında upuzun saçları olan, bak görüyor musunuz? Uzun saçları olan, yani H ile başlıyor. Belki de C de içerisinde var ama Hacer olabilir. Böyle bir kadın var. Şimdi bununla bir yüzleşme yapacaksın. Buna tam içindeki kalanların hepsini birer birer yüzüne vuracaksın. Ve tamamen ahtı vefa dediğimiz olayı yaşıyorsun sevgili arkadaşım. Burada bir e, bir sınav mı var evladınızla ilgili? Bakın evladınızın zekasına güvenin. Güzel bir sınav var önünde. Belki bir eğitimdir, belki bir mülakattır, bilemiyorum. Belki de e, burada durum her neyse hakkıyla fazlasını verecek ama burada bir panik atak. Yani nasıl diyeyim size? Burada e, nasıl diyeyim, hakkımı veremem, yapamam, kaybeder miyim? Bir korku, bir panik atak gibi bir kaygıya düşebilir ama onu cesaretlendirin. Bu sınav her neyse onun için çok önemli. Şurada bıyıklı, görüyor musunuz? Saçlar hafif böyle sola doğru, kaşlar çatık, iri gözlü, yuvarlak ama koca suratlı bir erkek çıkmış. Bu bir baba olur, bir abi olur. Bu kişiliğe karşı bir çekingesi var. Sıcakta da bu arada telveler de kuruyor ama yapacak bir şey yok. Kahveyi yarım saat önce içtim. Evet, çünkü geneline baktığımız zaman sevgili arkadaşım, birileri senin bir kısmetini engellemiş. Bir karmaşaya çekmiş. Hane içerisinde bir tedirginlik, bir karmaşa var. Bu karşımızdaki kişi de olabilir ama bu siz de olabilirsiniz. Bakın ben burada bir hissettiğimi söyleyeceğim. Boğa burcu, Kova burcu ve Oğlak burcu, ay, güneş, burada yükseleniniz de olabilir. Ama burada bir konuyla ilgili senin nasibini engellemişler ve bir karmaşaya çekmişler. Tedirginsin, bir bekleyiş içerisindesin, bir de ikileme girmişsin. Ama tam şu sıkıntının önünde bir kupa yansımış. Bir haber bekliyorsun. Bu kutlama tamamen kupanın yansıması kutlamadır. Yani bu haftadan sonra haberinin gelişi, bir teklifin gelişi de olabilir. Güzel bir kutlama ve en çok güvendiğin ve kalbine ve niyetine inandığın ailenden iki kişiyle paylaşacağını görüyorum. Güzel enerjili bir haber. Aslında burada tamamen bir teklifse Bu teklifin önü de açık zaten ve şöyle bir durum var. Güvendiğin iki kişiyle paylaşacağım dedim ya. Yanında bir de kumral tenlerde D ve A harfi, bir de N harfindeki kişiye dikkat et. Bu senin çevrendeki kişi. Kan bağın değil ama can bağım gibi gördüğün, dost gibi gördüğün bir kişiye bu güzel haberi, bu teklifi lütfen anlatma. Ben her zaman diyorum, gizli ekilen tohum her zaman hayırlı bir sonuç verir. Bu tuttuğun niyetle ilgili aileyle paylaşıyorsun. Güzel bir kutlama var. Kupa çıkmış çünkü. Ve ince bir çizgi yansımış ve ben bu çizgiyi şu şekilde yorumlayacağım. Ee, bunu bir sorumluluğun var ve üzerine bir sorumluluk daha alacaksın ve çok fazlasıyla artacak bir sorumluluk aslında ve yorulduğunu da hissedeceksin. Aslında hiç yorulmadığın kadar yorulduğunu hissedeceğin bir dönem seni bekliyor. Ama karşında buğdaydan kumral tenlerde oran bir erkek. Tamamen o kadar yük var ki, o kadar senin üzerinde sorumluluk var ki karşındakini çekeceksin, ona anlatacaksın. Karşındakine bu sorumluluğun bir kısmını vermen gerekiyor. Ve buradaki tamamen yapılması gereken senin yüklerinin hafiflemesi için konuşman ve bu konuşmayı yaptığını da görüyorum. Aslında karşınızdakiyle ilgili bir gelişme de olacak. Biraz onu kendine de getireceksin. Bu kişi ketum ve sessiz. Bunu siz artık uyarlayarak baz alın ve o kişiyi kendine getirecek, sirkeleyeceksin. Bir ayıl, bir uyan. Bu ne? Her şeyi ben yapıyorum. Yani işe ben gidiyorum, eve ben bakıyorum, e, ihtiyaçları her şeyi ben karşılıyorum ama sen neredesin? Bu işin neresindesin? Yeni de bir sorumluluk alıyorsun. Belki bir iş kuracaksın, belki birini evlendireceksin, belki kendin evleneceksin. Karşındaki ağırdan ağırdan alıyordur. Artık sen böyle bir sirkelendireceksin, bir kendine gel diyeceksin. Ki zaten de kendine gelecek, ketumluk ve sessizlikten bu kişi çıkacak. Bunu sen kendine getirttireceksin. İyi şans, talihli bir dönemin başlangıcı ve bir kapı açılıyor. Bakın bu kapı uzun zamandır beklediğiniz bir kapı. Özellikle tuttuğunuz niyetle ilgili cevaplar, tamamen aydınlanmalar ve bir mahkeme, bu mahkemenin senin lehine dönmesiyle bir kavuşma var. Partnerle ilgili ise seninle bir bağlantı, giden bir partnerse, giden bir sevgili ise, limoniysen, küssen bunu her türlü baz alabilirsin. Bir bağlantı kuracak, düşünceleri berraklaşmış, vazgeçmek yok. Yani vazgeçemiyor. Yani küs barış, küs barış, git gel, git gel. Yani artık bu durum o kadar laçkalaşmış ki sen de artık e, ikilemde kalmışsın. Ya ben bunu tamamen bitireceğim ya da artık yeni enerjilere şans vereceğim diyorsun. Ve öyle bir Etrafında dönen olumsuz enerjiler, olumsuz insanlar, gereksiz konuşanlar, gereksiz laf söyleyenler ve biraz sabır ettiğin konularda artık tahammülsüzleştiğini de görüyorum. Çünkü burada ellerinde uyuşmalar oluyor. Sinir çekilmeleri yaşıyorsun. Sinir uçlarında burada ciddi bir şekilde parmak uçlarını daha çok yoğun hissettiğim için sevgili arkadaşım, olumsuzluk enerjilerle seni tıkamışlar ama partner berraklaşıyor ve berraklaşarak sana geliyor ve burada sabır etmişsin. Bu ilişkiye kimin olumsuz etkisi olduysa karşındakileri güçsüz, etkisiz hale getireceksin. Ben burada bir tılsım görüyorum. Bu tılsım senin duan olabilir, bir dua alıyorsundur ya da hayırlı bir enerjiye başlamışsındır. Bunu da yeni yeni etkisini görmeye başlayacaksın. Sen partnerinle gücünü de birleştiriyorsun aslında. Bakın, yani bir güç birleştirmesi var. Çünkü burada her şeyin, e, rollerin çok değişeceği bir süreç bizi bekliyor ve e, başlangıçlar var. Nasibinle burada kaderinle ciddi oynamışlar. Ama partner berraklaştığı için, aydınlanmaya başladığı için sana nasiple, kısmetle gelecek. Yani uğurlu bir şekilde gelecek. Geldiği zaman da zaten konuşacaksınız. Bir anda böyle sarmaş dolaş olmayacaksınız. Sen kendin burada isteklerini, partner de burada isteklerini sunacak. Böyle üç dört kişi oturup bir konuşma yapılacak. Ama ikna olacaksın. Tam ayağınızda balıklarınız var. Yani bu balık ne demektir? Nasip demektir, kısmet demektir, bolluk enerjisi demektir. Hiç ummadığınız yerden para enerjisi, hiç ummadığınız yerden nasip haberleri, hiç ummadığınız yerden iş görüşme teklifleri, anlatabiliyor muyum? Balığı bana sordukları için. Ve e, vereceğiniz bir kararınız da var. Bu karardan da pişmanlık duymayacaksınız sevgili arkadaşım. Belki evladın için, belki kendin için, belki kardeşin için veya da geleceğinle ilgili bir karar da vereceksen vereceğin karardan pişmanlık duymayacaksın. Var olan içsel ve bu var olan içsel ve parasal ve maddi ve manevi sıkıntılarında da selamete çıkacağın dört vade görüyorum. dört gün, dört hafta veya da burada Eylül dört bakın, yirmi dört Ağustos'a bakın, saat dörde bakın. Burada hayırlı bir kapı görüyorum. Burada bir kadın, bir erkek, iki tane de çocuk var ve tünel. Ama tünelin ucu gözükmüyor. Burada bir duvar örülmüş. Kafan o kadar karışık ki darlanıyorsun, bir anda parlıyorsun, bir anda sakinleşiyorsun. Bir plan yapmak istiyorsunuz eşinizle, çocuklarınızla ama kafanı çok karıştırmışlar. Darlık ve bunalmışlık enerjisi var. Eşik değiştirmek istiyorsun. Bir planlar içerisindesin ama burada alın kısmı dar ve saçları gür esmer tenlerde bir erkek kısmetinize, planınıza engel olmaya çalışırken yanında da beyaz tenlerde düz saçlı, yanakları hafif dolgun Bir kadın tamamen nasibinize, kısmetinize, şansınıza engel olmaya çalışıyor. Belki bu kan bağınızdır, eşinizin tarafıdır. Belki de tam böyle bir farklı şehirde, farklı bir ülke veya da bir seyahat, bir tatil planıdır. Veya da aranızdaki buzlar yeni erimiştir, bir şeylere karar vermişsinizdir. Ama bu iki tane göze dikkat edin. H, M, Y, bir de burada yansıyan V harfi, buna dikkat edin diyorum. Evet, ikisi de bir olmuş çünkü aşağı çekmeye çalışıyorlar. Hayır ben evli değilim ama abla aileme böyle bir kişilerin etkisi var. Gerçekten ben de ailem için tedirgin ve kaygılıyım diyorsan da yine de dikkatli ol sevgili arkadaşım. Çünkü burada bir hak var. Soydan gelen bir hak var. Soyunuzu ilgilendiren bir hak var ve bu hakkı vermemek için inatlaşıyorlar. Bu ne olabilir? Para, mal, mülk, buradaki miras olabilir ama siz buradakileri alt edeceksiniz. Yani resmen alt edeceksiniz ve ben bunu çok net hissediyorum. Ee, burada bir uçak çıkmış. Biri uçak planı, uçak, e, uçakla ilgili bir şey planlarken ayağı bağlı. Gidememiş ya da gitmek tam vaktiyken burada bir engel çıkmış, ertelenmiş, bir aksilik yaşanmış. Bu uçuş tekrardan hazırlanılıyor ve sevgili arkadaşım bu yola çıkıyorsun inşallah. Ve e, burada bir memnuniyetsizlik, burada bir işle ilgili, burada bir sıkılganlık enerjisi alıyorum. Sizin enerjiniz tamamen yıldızınız düştüğünde her şeyiniz kilitleniyor. Bir on beş gün iyiyken bir on beş gün sıkıntılı, uyku problemi, esnemekli, ağlamaklı, bir anda böyle duygu düşüncelerin karıştığını görüyorum. Bekar olanlar için hayırlı, güzel bir enerji, katılacağınız bir davetin etkisinde böyle renkli gözlü sarışın bir bayandan size hayırlı bir teklif gelecek sevgili arkadaşım. Bunu da net gördüm, net bir şekilde söyleyeyim. Sizleri çok öpüyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kanalımıza abone olun, niyetimize dahil olun. Allah ne muradınız var ise de tez vakitte selamete çıkartsın. Çok şükür oldu dediğiniz niyetleriniz, hacetleriniz olsun inşallah.